Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yine Minecraft videosu çekeceğim. Niyeyse ben de uygulamayı açtığımda oyun daha yavaş çalışmaya başlıyor. Bunun çözümünü bulacağım umarım. Ee, biliyorsunuz zaten yani işte normal bir ev. Bir de şunun ne işe yaradığını bulacağım yakında. İnternetten bakacağım. Evet, oyun gördüğünüz gibi yine kasmaya başladı. Niye kasıyor ben anlamıyorum ya vallahi ya. İnsan böyle sıkılıyor bir süre sonra kasmasan yerinde dur. Vallahi yani üzülüyorum bak. Üzülüyorum baby. Baby üzülüyorum. Bunu buraya koyalım. Şimdi bunu koyalım. Orman ağacı fidanımız var mı? Bunu dikelim. E, evimizin önüne ağaç diktim bu arada. Akşam oluyor.